Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süt burger yani milk burger yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerek malzemeler sayıyorum. 750 gram toz şeker, 650 gram un, 200 gram kakao, 20 gram kabartma tozu, 500 milim su yani 500 gram, 40 gram Ovalex, 350 gram sıvı ayçiçek yağı, 5 adet yumurta. Hepsini buraya tarttım arkadaşlar. 5 dakika boyunca mikserde hızlı devirde çalıştıracağız. Kıvam aldığı zaman durduracağız. Şimdi yapımına başlıyorum. Arkadaşlar mikserde çırptık iyicene. Kıvam olarak size bu şekilde göstereyim. Yani bayağı akışkan ama yoğun bir akışkan. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu şekilde torbaya dolduruyoruz. Arkadaşlar ucunda çok incecik bir duyu var. Nasıl göstereyim? Bu şekilde göstereyim. Bayağı küçük yani. Numarası falan varsa söylemeyeceğim, üstünde göremiyorum. Ama çok küçük. Ekler duşuyla falan dökmeye kalkmayın. Çok büyük dökersiniz yani. Dökerseniz de çok küçük dökün. O yüzden dolayı uyarıyorum. Dökmesinde bayağı problem olabilir. Yani büyüyor, yayıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok küçük bir şekilde boyutunu döküyoruz. Silpat tavaların üzerine dökmemiz lazım. Yağlı kağıda denedim. Yağlı kağıtta çok sağlıklı olmuyor. Tavsiye etmiyorum ama çok imkan yoksa mecburiyetten yapabilirsiniz. Bende bir tane silpat var her zaman bildiğiniz gibi zaten. Ben de geri kalanını teflon tava var. Bu altındaki teflon tava arkadaşlar. Bir ustamız makaron döktü bunun üzerinde. Teflon tavaya hiçbir şey koymadan gayet başarılı oldu yani, çıktı. Allah razı olsun, onun sayesinde de bir bilgilendik yani biz de. Teflon tavanın üzerine direkt döktük yani. Teflon tavayı da direkt alt içinden çıkıyor yani. Şimdi bunun içerisine döktükten sonra geri kalan döktüğüm tavalları göstereceğim. Onlar teflon tavanın içerisinde zaten. Bunun içerisinde arkadaşlar prenses kreması kullanacağız. Prenses kremasının tarifini de daha önce Malaga ve Prenses Kreması adlı videomun içerisinde bulundurmuştum. Tekrardan onu da linkini atacağım. Ben bir gün öncesinden prenses kremamı hazırladım. Dolaba attım. Yani blenderdan geçirdim. Bunlar fırına açtıktan sonra soğuyacak. Soğuduktan sonra prenses kremasını çırpıp arasına prenses kreması sıkacağız. Dolgu kremasıyla falan sıkan da var. Kolayına kaçmak için bu şekilde yapılıyor. Ama orijinali prenses kreması. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gayet muazzam bir kıvam. Çok hafiften varsa baloncuklar oluşmuşsa bunları çıkması için yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tavalara direkt döktüm. Bir tane de silpatlı olan tava var.
2, 4, 5 tava arkadaşlar. Bir tava daha kaldı. Bir tavalık hemen hemen yarım. Onu da döktükten sonra göstereceğim. Arkadaşlar teflon tavaya da gördüğünüz gibi bu şekilde aynı şekilde döküyorum. Bunun da nasıl olduğunu görün diye gösteriyorum yani. Allah'ın izniyle bunlara çıkacaktır. Arkadaşlar tam 4-6 tava çıktı bu şekilde. Arkadaşlar 6 tava çıktı toplam dediğim şekilde. 160 derecede dönerli fırınlar var arkadaşlar. O fırına atacağız. Taş tabanlı fırınlarda 180 derecede 8-10 dakika. Siz 170-160 o aralarda yani 180-160 aralarında bir derecede atabilirsiniz. Fırınıza çok fazla ısı veriyor diyorsanız 160'a kadar alabilirsiniz. Ama garanti olsun diyorsanız arkadaşlar bana sorarsanız 170 derecede taş tabanlı fırına atarsanız sizin için daha iyi olur. 8-10 dakika çok fazla pişmeyecek. Hafiften nemli kalacak. Dönerli fırınlarda da yani matador dediğimiz fırınlarda da fırınların isimlerini daha doğrusu karıştırıyorum arkadaşlar. Yani şu dönerli fırınlar var ya, ben dönerli fırınlara atıyorum yani. Onları attığım zaman 160 derecede 8 dakika falan durduracağım. Ardından çıkaracağım. Çıktıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda hepsi çıktı gördüğünüz gibi. Tam çiğ değil, böyle orta safta yumuşak. Arkadaşlar bir tavasını sadece sizin için bir ters bir düz bir şekilde bunları ters çevirdim. Bunları düz şekilde hizaladım. Şimdi sıkımına geçiyorum. Ebatlar, boyutları biraz daha büyük isterseniz biraz daha büyük yapabilirsiniz.
Ortalarını çok az bir boşluk bırakalım. Bal sıkacağız. Bal olmazsa mali açıdan düşünüyorsanız karamel jölesi de olabilir. Onu da koymak istemiyorsanız sade yapabilirsiniz. Ama gerçeğine bal sıkılıyor. Bu şekilde. Bu da küçük. Bal bu şekilde hiç torbaya koymadan sıkacağım. Görünüyor mu? Bakıyorum. Görünüyor. Buradan. Bu şekilde arkadaşlar. Üstüne çok bastırmadan sadece yapışacak şekilde hafiften temasta bulunalım. Biraz çok hassas bir şeydir. Çok narin. Ona göre davranın arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Flakes çikolata. Bu orijinal Flakes de değil de bu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet mükemmel bir lezzet de var gerçekten. Flakes çikolata. Hafiften bastıralım kenarına, kreması daha belirgin olması istiyorsan çok hafiften daha bastırıyoruz. Dışına çıkıyor. Bu normal buzdolabında durdun. Yani ekler yaş pasta vitrine durdun arkadaşlar. Çünkü kreması ekşime yapar. Bol bol like atarsınız umarım. Çünkü gerçekten çok orijinal bir reçete. Her tarafta tarif var ama önemli olan yapıp da göstermek. Bunu her zaman söylüyorum yani. Bunun renkleri var arkadaşlar. Renklerini gösteriyorum. Yasin söylemiş. Bir diğer renk yapalım. Bu da sütlü olan arkadaşlar.
Bu da sade bitter olan. Video biraz uzun oldu. Ama hepsini göstermek isterim bu yüzden dolayı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da tamamdır. Gördüğünüz gibi. Gayet mükemmel bir görüntüsü var gerçekten. İlk yaptıklarımızdan birini alayım. Hatta keseyim, bakın arkadaşlar. Gayet yumuşak kıvam. Gördüğünüz zaten kremasından anlıyorsunuz. İçindeki bal dokusu gayet muazzam bir lezzet. Arkadaşlar bu şekilde dizdik hepsini. Rengarenk bu şekilde dizerseniz. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde bu şekilde çalışmamızı beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atabilirsiniz. Bunu soğuk dolapta yani pasta vitrininde durdurmanızı tekrar tavsiye edeyim. Yani söylemem lazım. Çünkü normal tezgahta kuru pasta vitrinde durmasın, krema ekşime yapacağı için. Prenses kremasının tarifini de açıklama kısmında tekrar paylaşacağımı söyledim zaten. Yeniden söylemiş olayım. Bu şekilde dolapta durdurun ve mükemmel bir ürün zaten. Gerçekten seveceksiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Like bol bol bekliyorum.